Bir bak.
Ben gelmişim.
Evet, arabayla giderken mantar bulmadığımız kalmıştı. Küflü mü o ya? Ne ki o? Bakalım bir yakından Murat. Evet, bir git hadi bir topla onu ya.
Vallahi küflü.
Temiz mi? Bak bakalım sapına, git yokla sapını. Sapı sertse tamamdır abi. Parmağınla sıkıştırsana.
Biz köylü çocuğuyuz kardeşim. Yağmurun ne zaman yağacağını, insanların da bunu ne zaman seyredeceğini tahmin ederiz.
İyi değil ha. Şöyle bir bak.
İyi değil.
İyilerini al, iyilerini.
İyilerini al.
Bakayım. Sararmışları alma. Bak şu iyi, şu taze.
Evet.
Onu al.
Kopardım geldim öyle.
Ne var ne yok topladın yani.
Daha şeyler var. Daha var ya içeride dolu.
<clears throat> Evet, acı süslü mantar topluyoruz. Yağıştan dolayı karides tava yapamadık ama acı süslü mantar topluyoruz. Lactarius piperatus. Evet, sütlere bak. Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü mantar safarimizde gördüğünüz gibi çörek mantarı, Boletus aereus, porçini ya da ayı mantarı dediğimiz mantarla karşılaştık. Gördüğünüz gibi şapkanın üzerindeki renklere bakarsanız çörek mantarını hak etmiyorum arkadaşlar. Şöyle gerçekten pişmiş bir çörek gibi. Önce ne yapıyoruz? Tabii ki tokatlıyoruz. Porlarından sporların dökülmesini sağlıyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Şişe kapağı açar gibi açalım bakalım. Evet. Şapkanın altındaki porlar sarıya dönmeye başlamış. Beyaz renkte olduğunda en lezzetli halidir. Şöyle tasarruflu bir şekilde sıyırarak topluyoruz. Böyle uzun bir şekilde kesmiyoruz. O da yaramaz hocam pek ama. <laughs> Şöyle bakalım. Evet. Kurt çok aşırı kurtlu değil gibi. Ne yapmamız gerekiyor? Şurayı kaldırmamız gerekiyor. Kaldırdığımız zaman şapkayı tüketeceğiz. Şöyle kaldıracağız, temizleyeceğiz ya da hiç tüketmeyeceğiz. Bilemiyorum. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ama taze o ya.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Mantar safarimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi Russula virescens'lerle mantar safarimize devam ediyoruz. Aşağıdan gösterebilirsiniz. Şöyle aşağı eğilip. Evet, bu mantarımız Russula virescens ya da diğer ismiyle, yerel ismiyle küflü mantar olarak biliniyor. Şöyle mantarlarımıza bakalım ama bu gitmiş arkadaşlar. Bunu bırakacağız doğaya. Evet, bu da ondan gitmiş gözüküyor. Küf mantarları ele geçirmiş. Şuradaki daha genç ve sağlam gibi gözüküyor. Ona bakacağım.
<clears throat> Yağışlar yeni yağdığı için, uzun süredir sıcak olduğu için genelde mantarlar küflenmiş arkadaşlar. Daha doğrusu kurtlanmış. Bu biraz yarar gibi. Şurada bebekler var. Bebeklerden bir iki tane alalım. Bebekler en azından sağlamdır. Size gösterelim. Şöyle yakından göstereyim. Şapkanın üzerine netler misin? Evet, Russula virescens küflü mantarımız budur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar mantar safarimiz devam ediyor. Yine bir boletle karşılaştık. Bu biraz daha küçük bir bolet. Yine bir tokatlayalım. Şöyle yakından alalım. Gördüğünüz gibi bacak böyle çatlamış sanki. Şapka altı muhtemelen daha beyaz, sarımsı az renklerde. Taze mi bir bakalım, keselim şöyle. Evet. Fişek gibi çıkmış. Aa, çok da yarayacak gibi değil arkadaşlar. Şansımıza küselim maalesef. Kayıt. Evet arkadaşlar merhaba. Mantar safarimize devam ediyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3 adet küflü mantarlar var. Russula virescens'ler. Şöyle yağıştan sonra bunları topluyoruz. Kurt izlerini görüyorsunuz. Muhtemelen yaramayacaktır. Şu anda da şimşek çakıyor. Güzel bir yağmur indirmese bari. Evet, bu da kurtlu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu dönemdeki küflüler bizden bize yar olmayacaklar. Yağmurdan sonra çıkacak olan küflü mantarları bekliyoruz arkadaşlar. Olsun, biz biraz arazi gezisini yapacağız. Evet arkadaşlar merhaba, mantar safarimiz devam ediyor. Şu an gördüğünüz gibi yakından çekebilirsin Muratçığım. Bu Lactarius volemus. Geyik tirmidi olarak biliniyor. Yine sütlü mantarlardan bütün Lactariuslar olduğu gibi. Bizim milli mantarımız Kanlıca'da olduğu gibi. Ama şöyle görün ya, müthiş bir şey. Çok lezzetli bir şey olsaydı şahane olurdu ama ben pek sevmiyorum, tüketmiyorum. Şu ama şöyle bir sapını göstereyim size. Gördüğünüz gibi taptaze. Hatta hemen sütünü de gösterelim. Bakın nasıl sütü salgılıyor. Bir çizik daha atıyorum. Evet, biraz kuruduğu için bu normalde çok daha fazla salgılıyor ama yine de salgıladı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Boletus aereus ve Sezar peşindeyiz. Esasında onları bekliyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar merhaba. Avımız, mantar safarimiz devam ediyor. Şöyle çekersek yakından Boletus aereus'la karşı karşıyayız. Kara kafa çörek mantarımız. Yine çeviriyoruz, çıkarıyoruz. Bakalım şapka. Of of, aman Allah'ım, işte şapka altı böyle olacak. Yani en azından süt beyaz değilse bile sarımsı beyaz olacak. Hatta şöyle şurada gösterelim yakından. Onu ben bir temizleyeceğim de. Nerede benim satırım? Bir saniye. <clears throat> Sepetimde. Temizleyeceğim. Şöyle yakından çekelim. Netlik yap buraya. Tüh! Kurtluymuş. <laughs> Böyle olmasaydı iyiydi. Kurtluymuş.
Evet. Şöyle görüyorsunuz biraz kurt istilası var ama şapka kurtarılabilir. Böyle derinden derinden devam edelim. Belki şapka kurtarılabilir arkadaşlar. Boletus aereus bu arkadaşlar. Şapka üstünün gördüğünüz gibi kara rengini çok belirgin bir şekilde görüyorsunuz. Evet arkadaşlar merhaba. Mantar safarimiz devam ediyor. Bir Boletus aereus'le karşı karşıyayız. Hemen bir toplayalım bakalım şöyle. Yağmur yeni yağdı. Biraz şapkası nemli. Şapka altı da çok yaşlı değil ama fena değil. Sarımsı renklere biraz dönmüş arkadaşlar. Aslında boyut olarak küçük taze gözüküyor ama biraz yaşlanmış. Hatta şöyle bir temizleyelim bunu. Bıçağımı alıyorum. Şöyle bir keselim sizlerle beraber. Bakalım kurt var mı? Temiz mi? O kurt var. Bugün mantardan yana nasibimiz kötü arkadaşlar. Görüşmek üzere. Netlik yapmaya. Evet arkadaşlar merhaba. Mantar safarimiz devam ediyor. Şöyle şapka üstüne baktığımız zaman bu milli mantarımız olan kanlıca olduğunu düşünüyoruz.
Kanlıca'ya benziyor.
Ama halbuki kanlıca değil.
Döndürüyoruz.
Şapka altına lamellerine bakıyoruz. Kanlıca'daki gibi yani Lactarius delicious diyebileceğimiz mantarlardaki gibi turuncu renkler görünmüyor şapka altında.
Yok.
Bu sahte kanlıca olarak biliniyor. Lactarius alnicola olarak biliniyor. Şöyle bakarsak bütün Lactarius'lardaki bu da süt salgılayacaktır yine. Bakın birazdan süt salgısı gelmeye başladı. Evet, yakından da çekiyorsun şu anda. Bu mantar tüketiyor bazı kesimler. Bazı insanlar tüketiyor ama aslında tüketilemez. Zehirli olarak geçer. Yani öldürmeyen bir mantar ama bazı sindirim sorunları, bulantı, kusma, ishal yapabilir. Belki de 3 gün tuvaletten çıkamayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Bilmediğimiz mantarı tüketmeyeceğiz.
Döndür bir daha.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şöyle göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar merhaba. Sesleri şöyle dinlerseniz, evet, az da olsa bildiğiniz yağmur yağıyor. Aslında yağmurlu ormanda mantar aramak eziyetten başka bir şey değildir. Fakat biz bu mantar tutkusunu yaklaşık 30 yıl önce aldığımız için bu zehri mantar aramak planımız olduğunda hava koşulları bizi yıldırmıyor. Yağmurda da olsa, az yağsa da aramaya devam ediyoruz. Şöyle random bir şekilde sizlerle beraber geziyorum. Şöyle ladenlerin arasında boletler olabiliyorlar. Şuralara bir bakacağım. Belki de sizin nasibiniz, sizlerle beraber bir bolet bulurum. Bulamazsam da sağlık olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten takdiri ilahi mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Şu anda bir bolet buldum ve kendisiyle biraz arama mesafe koymak istiyorum. Beni <laughs> çok yordular, uğraştırdılar diyebilirim. Bir tane bolet buldum. Birazdan sizlere göstereceğim. Bilmiyorum telefonla geçerken o kısmı gördük mü görmedik mi ama gerçekten sizlerle beraber bulduk. Hatta arkada bir tane daha var. Sanırım o da bolet. Yakından bakmam gerekiyor. Yavru bir bolet olması lazım. Ama şurada arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi Burası meşe ağacı. Biraz yol kenarı, orman içi yol kenarı. Şurada tarla var. İleride hatta koyunlar otluyor. Hatta bir bakalım bakalım görebilecek miyiz? Evet, şöyle görüyoruz. Şurada koyunlar otluyor. Bizim çoban arkadaşın. Yani tanıdığımız artık ahbap olduk neredeyse. Git gel git gel. Muhabbet ediyoruz sürekli. Şurada da bizim boletimiz var. Biraz geçkin gibi duruyor ama şöyle bir bakalım beraberce. Bir evet, tokatımızı atalım. Evet, tokatımızı kaldırıyor. Hemen bakalım şapka altına. Evet, sarımsı renklere biraz dönüşmüş ama yine de taze duruyor. Arkadaşlar, sevdiceklerimle hasret gideriyorum. Sevdiceklerimle bir araya geliyorum. Bu arada boletin şapkası özelliği fazladır. Bu yüzden de bu yağmurlar çok onlara iyi gelmiyor. Elimden kayacak gibi duruyor. Bu yüzden boletleri pişirirken arkadaşlar suyla pek haşır neşir etmiyoruz. Sadece temiz bir bezle siliyoruz. Zaten çok temiz mantarlar. Şöyle görün. Porlu bir yapısı var. Lamelli bir yapısı yok. Bu yüzden de lamellerin arasına bir toz kaçma, kirlenme ihtimali pek yok. Şapka üstü de çok temiz oluyor genellikle. Toprak kalıntısı bulunmuyor. Nemli bir bezle temizleyip daha sonra pişirmeye hazır hale getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle görelim. Evet arkadaşlar, harika. Evet arkadaşlar, bir sloganımız vardı. O da neydi? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizimle kalın, doğayla kalın, yeşille kalın, nefes alın.